Dilan Çiçek Deniz hayatımıza 2014 yılında Miss Turkey yarışmasıyla girmiş, aldığı ikincilik derecesinden sonra kariyerini modellikten oyunculuğa çevirmişti.
Güçlü bir kadın karakter istiyorum ama senaryonun bütününe bakmamız gerekiyor tabii burada.
Çukur dizisinde Sena karakterindeki başarısı ve Aras Bulut İynemli ile yakaladığı uyumla göz doldurmuştu. Sonrasında Alev Alev projesiyle sektörü adeta yaktı geçti. Blue TV'de yayınlanan başrolünü Burak Deniz'le paylaştığı Yarım Kalan Aşklar'la da adını uluslararası mecraya taşıdı. Dizi 2018 yılından beri Fransa'nın Lille kentinde gerçekleşen festivalde 21 yapım arasında Türkiye'den listeye giren tek proje oldu. Arka arkaya elde ettiği başarılarla yapımcılar tarafından aranan isim olan Dilan Çiçek Deniz'in işte olduğu kadar aşkta da yüzü gülüyor. İzlandalı yönetmen sevgilisi Thor'la dolu dizgin bir birliktelik yaşıyor. Sevgilisi için Türkiye'yi mesken belleyen İzlandalı enişteyle Etiler'de buluşmak üzere karşımıza çıkıyor Dilan. Kısa süreli bir talihsizlik yaşanıyor. Arabanın kapısı açılmayınca mahsur kalıyor içeride. Neyse ki imdadına muhabir arkadaşlarımız yetişiyor.
Niye açılmadı? Heh, şimdi açıldı. Merhaba.
Prenses edasıyla iniyor arabadan. Yüzünde güller açıyor Dilan Hanım'ın.
Nasılsınız? Nasılsınız Dilan Hanım? Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Dizinin Fransa yolculuğundaki başarısı da mutluluğuna mutluluk katmış belli ki.
Yarım kalan Aşklar da Fransa yolcusu oldu.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksin onun için de?
Ya çok mutlu oldum, heyecanlandım.
Bak benim mikrofonum yok lan abi.
Ne güzel bir başarı.
Ve yeni bir projede yer alacağını da müjdeliyor.
Alev Alev dizisinden sonra da yeni bir proje var mı? Anlaşılan bir şey yoksa hala senaryo okumaya devam ediyorsunuz?
Yani var gibi ama şimdi bir şey söylemeyeyim ben.
Sevgilisini göreceği için pek heyecanlı, duramıyor yerinde.
Thor Bey'i gördük, içerideydi.
Evet.
Siz de yanına geldiniz.
Daha fazla sıkmadan rahat bırakıyoruz Dilan Çiçek'i.
Neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Uzun uzun yemek yiyor, sohbet ediyor ikili. Karanlık basınca da el ele çıkıyorlar restorandan. Yine onları bir basın ordusu karşılıyor.
Vallahi umurumda değil ya. Tek mi geliyor? Maşallah maşallah.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Çok kısa konuşalım. İlişki nasıl gidiyor?
Yolunda, teşekkürler. Konuştuk arkadaşlarla.
Bu defa çok konuşmak istemiyor. Damat beyin zaten Türkçesi yok. Sıkılır diye düşünüyor belli ki. Bu kadar mutlu görünce acaba bir evlilik ya da yurt dışına sevgilisinin yanına yerleşir mi Dilan Hanım diye merak ediyoruz. Ama hiç öyle bir niyeti yok gibi.
Yok, henüz öyle bir şey yok.
İyi akşamlar. Konuşma oldu. Aşk nerede başlamıştı?
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Thor Bey'in de bildiğimiz kadar bir üç çocuğu var.
İyi akşamlar.
Tanıştıralım mı çocuklarla?
Teşekkürler.
Daha fazla konuşmadan ayrılıyor yanımızdan.